Merhaba arkadaşlar, Fragman Haber kanalımıza hoş geldiniz. SAVAŞÇI hiç bitmesin diyenler videoyu beğenip yorum yazarlarsa sesimizi yapımcı ekibe duyurmuş oluruz. SAVAŞÇI dizisinin final noktasına gelmesindeki en büyük sorumluluk Fox T V'nin. İlk dört sezon çok sevilen SAVAŞÇI dizisinin final yapacak olması izleyicileri hem çok üzdü. Son iki bölümü kalan dizinin bu noktaya gelmesinde en büyük suçun yayıncı Fox T V'de olduğu gerçeğini ortaya koymak gerekiyor. Sezon başında Berk Oktay'ın SAVAŞÇI dizisiyle yaşadığı problem bugünlere gelmenin başlangıcıydı. dört sezon diziyi sürükleyen ve Kaan Bozok karakteri ile de izleyicilerin çok sevdiği oyuncu, kanalın bir başka dizisi olan Yasak Elma'ya geçti. Oyuncunun bu kararını sorgulamak bize düşmez ama Savaşçı'nın yapımcısı Limon Film ile oyuncular arasında uzun süredir sıkıntılar olduğu biliniyordu. Fox T V'nin bu sorunları çözme noktasında devreye girmediği algısı var. Benzer bir durum A T V'nin Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz isimli dizisinde de yaşanmıştı. Oyuncular ile yapımcı arasında sorunlar çıkınca A T V devreye girmiş ve diziyi kendisi devralmıştı. Fox T V'de bir şekilde yapımcı ile oyuncuların arasını bulma anlamında devreye girebilirdi. SAVAŞÇI dizisinin setinde yıllardır sorunlar olduğu hep bilinir. Sektörde dizinin ekibinin ücretlerini zamanında alamadığı ve uzun süre ödemelerin yapılmadığı gibi konular dedikodu mahiyetinde hep konuşulmuştu. Ayrıca bazı zamanlar oyuncular da bu konuyu dile getiren açıklamalar yapmıştı. SAVAŞÇI dizisinde Berk Oktay'ın ayrılığının ardından yeni ekibin kurulması da çok uzun sürdü. Dizi ekibi Ocak ayının ortalarına doğru Eskişehir'de toplanıp da çekimlere başlayabildi. Şubat ayından itibaren ise dizinin fragmanları paylaşıldı ve izleyicilerde heyecan yaratıldı. Ancak Fox T V, yayın akışında zaten yedi dizi olduğu için ve birisinden de vazgeçmek istemeyince SAVAŞÇI dizisi on Nisan'a kadar yayın için beklemek durumunda kaldı. Hatta beşinci sezonda hikayeye katılan Tamer Karadağlı bile bu duruma isyan etti ve sosyal medyadan tepkisini dile getirdi. Bu tepkilerden sonra Savaşçı'nın yayına başlayabildiği düşünülür ise, Fox T V'nin yayın planlaması gibi bir sorun yaşadığı da söylenebilir. SAVAŞÇI dizisini aylarca başlayacak diye bekleyen hayranlar, farklı yapımlara kanalize olunca cumartesi akşamları SAVAŞÇI için fazla yapacak bir şey kalmadı. Zaten Gönül Dağı ve Kardeşlerim dizisine tutuklu kalan izleyiciler Savaşçı'ya dönüp bakmadı. Bir dizi sorunlar bu önemli projenin yayın hayatına nokta koymaya giden süreci tetikledi. SAVAŞÇI dizisi arzu edilen reytingleri elde edemediği için yayın hayatına iki bölüm sonra nokta koyacak. yüz dokuzuncu bölümü ile veda edeceğimiz dizi akıllarda etkileyici ve başarılı bir proje olarak kalacak.